Aktif doğum e, İngiltere'de Janet Balaskas tarafından, e, kadın hareketi tarafından kurulan e, doğum şeklidir. Aktif doğumla şu tanımlanıyor: gebe doğum eylemi süresince e, mümkün olduğunca ayakta, yani dik pozisyonlarda kalıyor. Bu dik pozisyonlar e, yürümek olabilir, e, topta oturma, dört ayak veya sadece oturma gibi pozisyonlar, çömelme olabilirler. Şöyle ki doğum eylemi bir aktif bir eylem. Yani rahminiz aktif, bebeğiniz aktif, bebek de rotasyonlarını, yani o giriş hareketlerini yapıyorken annesi yatar ise o zaman rahim daha fazla çalışması gerekiyor ve bebeğiniz rotasyonlarını daha zorlu yapıyor. Yani yolu baş aşağıya giderken onun yolu birazcık yokuş yukarı gidiyor. Ve rahim daha fazla zorlandığı için anne gelen dalgaları daha yoğun veya daha şiddetli hissedebilir. Böyle ayağa kalktığında ise ama anne hem hareket edebilecek, bebeğine yardım olabilecek, rahimi daha az çalıştığı için gelen dalgaları daha hafif hissedebilecek ve odaklanması dağılabildiği için e, burada her şey yolunda ise e, tüm gebelerin aktif olmalarını tavsiye ediyorum. Rahatlıkla doğumlarında hareket edebilirler ve bedeni zaten anneye sinyal verecektir. Eğer ki doğuma uygun olmayan bir pozisyon aldı ise bedeni ona herhangi bir rahatsızlık vererek, tabii ki bu rahatsızlık bebeğe zarar vermiyor, vererek onu bu hareket iyi değil, doğuma faydalı değil, haydi başka hareket al diye teşvik edecektir. Bedenlerinin sesini dinlesinler ve yer çekiminden faydalanın ve doğumunuzu yatarak değil de aktif vaziyette geçirmenizi tavsiye ediyorum.